Merhabalar. Kelebeğin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşırsanız sevinirim. Bugün sizlerle elmalı tart yapacağız. Başlayalım arkadaşlar. beş tane elmamız var arkadaşlar, orta boy. Bunları büyük rende kısımda rendeliyorum. Rendeledik beş adet elmamızı. Şimdi üç yemek kaşığı toz şeker ilave edeceğiz. Arkadaşlar elmaların suyunu çekene kadar güzelce kavuracağız bunu. Elmamızın içine bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum arkadaşlar. Elmalarımız tamamen arkadaşlar suyunu çekti. Kapatıyorum altını. Elmalarımız ılıdıktan sonra içine ceviz ekleyeceğiz. Ama sıcakken eklemiyorum ben. Ilıdıktan sonra ekleyeceğim. Tart hamuru için yüz elli gram margarin var arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. Bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri. Bir paket vanilya. Bir buçuk yemek kaşığı yoğurdu ilave ediyoruz. Bu harcı güzelce karıştıracağız arkadaşlar. Margarin oda sıcaklığında olursa daha güzel oluyor. Ben o şekilde yaptım. Arkadaşlar margarinimizi iyice erittik. Şimdi aldığı kadar un ilave edeceğim. Bir paket de kabartma tozu. üç bardak koyduk arkadaşlar unu. Kontrollü ilave edelim. Arkadaşlar hamurumuzu güzelce yoğurduk. Tartın altına biraz daha fazla hamur ayıracağım. Şu şekilde. Diğerini de üzerine. Şimdi açmaya başlayalım. Arkadaşlar yağlı kağıdımız var temiz. Onun üstünü unladım. Hamurumuzu bu şekilde koyup oklavayla açacağız.
Arkadaşlar hamurumuzu bu şekilde açtık güzelce. Şimdi yağlanmış borcamımıza hafif unlayacağım. Ben küçük yuvarlak borcamda yapıyorum. Bunu da eleyip koyduk arkadaşlar. Şimdi tartımızı tartımızı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Fazla kısmını keseceğiz bıçakla. Arkadaşlar bu şekilde yaptıktan sonra çatal yardımıyla altını deliyoruz. Çok kabarmasın diye. Diğer kalan hamuru da arkadaşlar koyalım. Üstüne desen yapmak için. Bunu da açalım. Arkadaşlar tart hamurun üzerini de açtım. Tartımızı alalım. Elma harcımız da soğudu. Üzerine arkadaşlar dişe gelecek şekilde ceviz ekliyorum. Ben ılıdıktan sonra eklemeyi tercih ediyorum. Bunu güzelce karıştıralım. Tartımızın üzerine yayalım arkadaşlar. Tarçını siz azaltabilirsiniz. Elmalı harcımı yaydım arkadaşlar. Şimdi üzerine şekil verelim. Benim bu şekilde kalıplarım var. Arkadaşlar bu şekilde dizeceğim ben. Adına uygun olsun istedim. Evinizde hangi kalıp varsa onunla yapabilirsiniz. Ben daha önce kalpli bir kalıpla yapmıştım. Onun görüntüsü de çok güzel olmuştu. Gerçekten çok güzel bir tart. Yani ben bugün margarinle yaptım. Tereyağıyla da yapabilirsiniz. Arkadaşlar üzerine de kanalımın adına uygun bir kelebek yapmak istedim. yüz seksen derecede üstü altı güzelce kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar kalan hamurumu ben değerlendiriyorum. Arkadaşlar bu şekilde aklıma bu şekilde bir fikir geldi. Öteki türlü elinizle de yapıp koyabilirsiniz de ben bu şekilde doğaçlama şu anda aklıma geldi. Bu şekilde yapmak istedim. Çok şirin oluyorlar. Arkadaşlar elmalı turtamız pişti. Altı üstü çok güzel kızardı. Görüyorsunuz. Çıkartıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tartımız soğudu. Çevirelim. Altı üstü çok güzel kızardı. Turtamız çok güzel oldu arkadaşlar. Pudra şekerini döküyorum.
Arkadaşlar bunlar da böyle tek lokmalık yaptım. Bu şekilde. Bunlara da pudra şekeri dökelim. Güzel bir Türk kahvesi eşliğinde elmalı turtamızı afiyetle yiyebiliriz arkadaşlar. İç dokusunu size göstereyim. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir elmalı pasta arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel oluyor. Başka güzel tariflerde buluşmak üzere arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.